Fıtı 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 fıtı.
Merhaba, ben Enes. Bugün gördüğünüz gibi oldukça ilginç bir ürünle birlikteyiz. Thrustmaster markasının TX Racer Leather Edition versiyonu. Yani bu direksiyon setinin direksiyon kısmı elde dikilmiş yumuşak kuzu derisi kullanılmış. Bu ürünü ben Ekim ayında aldım. Ekim ayından beri kutusunu açmadım ve bu şekilde bekletiyorum. Neden bu direksiyon setini tercih ettim? Onu da kısaca bir anlatmak istiyorum. Bu direksiyon setlerinde 3 farklı teknoloji kullanılıyor. Dişli sistemler, kayışlı sistemler ve Direct Drive olarak geçen en üst seviye sistemler oluyor. Genel olarak dişli sistemler giriş seviyesi modellerde kullanılıyor. Bu Logitech G29 veya ben çok öncesinde kullandığım Momo serisi vardı Logitech'in G29'un da öncesinde. Bu dişli sistem bunlarda kullanılıyor. Bugün inceleyeceğimiz bu modelde kayışlı sistem kullanılıyor. Biraz daha orta performanstaki bu simülasyon setlerinde bu kayışlı sistem kullanılıyor. Zaten Direct Drive'ların fiyatı neredeyse bir araba fiyatına yaklaştı şu an itibariyle. Bu seti biraz önce söylediğim gibi Ekim ayında aldım. Yani şu anki fiyatı neredeyse Ekim ayınki fiyatına göre 2,5 katına katlandı. Hatta bu setin kutusunu açmayıp satma gibi bir düşüncem de vardı. Ancak hani aldım, bu zamana kadar beklettim. En azından bir incelemesini çekmek ve heyecanımı da sizle paylaşmak istedim. Lafı fazla uzatmadan isterseniz kutusunu açmaya başlayalım. Kutu kadraja sığmadığı için şu şekilde göstereceğim. Bu Thrustmaster markasının direksiyonlarında bir ekosistem bulunuyor. Burada gördüğünüz gibi belirtmişler. Yani bu motor servo deniyor bunlara. Bu motorun içerisine istediğiniz direksiyon setini takabiliyorsunuz. İnceleyeceğimiz bu deri versiyonu olan, şöyle kutuyu açıyoruz. Üst kameradan da kadraja sığmıyor. Kutu oldukça büyük. Şöyle gördüğünüz gibi en üstte direksiyon simidi bulunuyor ve neredeyse bir araba direksiyonu kadar var diyebilirim. 26 santim olması lazım bu direksiyon. 24 de olabilir. Tam net hatırlayamadım. Şöyle ilk hissiyat gayet kaliteli. Yani premium bir hissiyat olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Bu arada bunun ben Xbox Series S ile kullanmak için Xbox versiyonunu aldım. Bunun PlayStation versiyonu da bulunuyor. Şöyle şu kısımda, hatta şöyle yapayım ben size şunu tam olarak gösterebilmek için. Şöyle gördüğünüz gibi şurada masaya sabitlemek için demir bir sıkma aparatı bulunuyor. Şurada kablosu var. Epey uzun. Normal Türkiye prizi bulunuyor. Bu arada ben bunu Amazon'dan almıştım. Yani Amazon yurt dışından almıştım. Şu an Türkiye'de de satılıyor. Güncel fiyatına bakabilmeniz için ve satın alma linki açıklamalar kısmında mevcut. Bu fren sisteminle alakalı bir aparat. Freni daha kademeli bir şekilde daha sert sıkmanıza yarıyor. Bu da ekstra konmuş. Frenin önüne koyuyorsunuz ve fren sonuna kadar basılmıyor. Bu da kullanıcılar tarafından beğenilen bir aparat. Ekstra geliyor kutu içerisinde. Şöyle şunu kaldırdığımız zaman şöyle gördüğünüz gibi motor, yani base diyorlar bu kısma. Yani servo motoru bunun içerisinde bulunuyor. Fırçasız bir motor kullanılmış bu servoda. Şöyle şurada masaya sabitleme aparatını görüyorsunuz. Şöyle bir kullanım kılavuzu maşallah. Epey kalın bir kullanım kılavuzu. Servo da epey ağır. Bu arada bu Thrustmaster'ın T300 RS diye bir modeli bulunuyor. Onunla birebir aynı bu servo, yani base. Yani asıl işi yapan bu kısım. Pedallar da tamamen metal. Pedalları da çıkardık mı Evet, kutu içerisinden herhangi başka bir şey çıkmıyor. Motor kısmı oldukça ağır. Bu kayışlı bir sistem olduğu için pürüzsüz bir geri bildirim veriyor. Şöyle direksiyona biraz daha yakından baktığımızda gördüğünüz gibi Xbox için özelleştirilmiş tuşlar bulunuyor. Kameradan ne kadar gözüküyor bilmiyorum ancak çok premium bir hissiyatı olduğunu söyleyebilirim direksiyonun. Şu kısımda da metal bir malzeme kullanılmış. Yine burada F1 viteslerini görüyorsunuz. Çok fazla bir aparat çıkmadı içerisinden. Şöyle göstereyim. Elektrik kablosu. Şöyle bir pedal setimiz var. Bu pedal setinin de tam ismini şuraya yazarım. Bu da yine bu setlerin yanında gelen standart bir pedal seti. Yine alt kısmında şöyle daha sağlam durabilmesi için kaydırmaz ayaklar mevcut. Şurada da şu şekilde bir kablo gizleme yeri de düşünülmüş ince bir detay olarak. Bunu bu base'e takıp kullanmaya başlayacağız şimdi. Bu arada kurulum esnasında şu kısımdaki yerler de gördüğünüz gibi şöyle dönüyorlar. Yani masada sabit durabilmesi için bu da ince düşünülmüş bir detay. Bu arada kullanım kılavuzunda Türkçe dil desteği de varmış. Biz her Türk gibi yapmayıp bu kullanım kılavuzunu okuyarak kuruluma yapalım. Alt kısmı yerleştirmek için bu şekilde bir yerde konumlandırılmış. Bunu bu şekilde buraya getiriyorsunuz ve şunu da buradan geçirip buraya takarak masada sabit durmasını sağlıyoruz. Yani bu malzeme de metal bir malzeme ve oldukça kaliteli bir hissiyatı var. Şöyle bunu buraya taktık. Şu an bu şekilde oldukça kalın bir masaya bile bunu sabitleyebiliriz. Evet, genel olarak kutu içeriği bu şekildeydi. Şimdi isterseniz hızlı bir kurulum gerçekleştirelim. Şöyle gördüğünüz gibi 3.8 milim masaya dahi çok rahat bir şekilde bu kısmı monte edebiliyoruz. Direksiyon simidini buraya takarken tam olarak bu iç kısımları denk gelecek şekilde takmamız gerekiyor. Direksiyonu sağa doğru sonuna kadar çevirip bu iç kısmı da sola doğru döndürüyoruz. Tam olarak bu kısmı da bu şekilde buraya sola doğru çekip bunu sağa doğru çekiyoruz. Bu üstteki vida yukarı gelmesi gerekiyor. Bu iç kısmı da sıktıktan sonra Thrustmaster yazısı üst kısma bakıyor ve alttaki vidayı da bir miktar sıkıyoruz. Çok olmayacak şekilde. Burada fren pedalının sertliğini ayarlamamıza yarayan bu aparatı şu arka kısma takabiliyoruz. Yine burada gaz, fren ve debriyajın da istediğiniz gibi açısını da özelleştirebiliyoruz. Yanında gelen vidalarla birlikte gördüğünüz gibi ince ayarlar yapabiliyorsunuz. İlk kurulumu gerçekleştirdikten sonra direkt oyuna başladık. Şöyle gördüğünüz gibi en ufak bir direksiyon hareketinde direkt içteki animasyon da oynuyor. Ve direksiyonu bu şekilde çevirdiğiniz zaman tekrar ortaya topluyor direksiyon. Yani yolu hissetme açısından gayet tepkileri güzel direksiyonun. Bu şekilde sürmek aslında daha hoş gibi dursa da asıl araba sürme havasını bu şekilde iç kameradan daha iyi hissediyorsunuz. Buradan gördüğünüz gibi yine oyunu direkt buradan kontrol edebiliyorsunuz oyunu. Hiçbir joystick'e bağlı kalmadan. Bu yanında gelen fren mesafesini kısaltan aparat biraz bana şu anlık alışamadım. Onu çıkardım şu an.
Forza Horizon 5'i de çok fazla oynamadım. 4'ü bayağı oynamıştım. 5'e yeni başladım sayılır. Araba değişince sürüş hissiyatı da bir miktar değişti. Frene alışmak biraz zor geliyor. Vites olmadığı için yine gaza bastığımız ayakla basmamız gerekiyor frene. Hassasiyeti ve yolu hissettirmesi direksiyonun gayet başarılı. Yani bu yolun kenarındaki tırtıkları bile hissediyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu an ben direksiyonu daha fazla çeviriyorum ancak iç kısımdaki animasyon çok olmadığı için tamamıyla göstermiyor. Bu arada ben bu direksiyonu neden tercih ettim? Yani daha önceden videonun başında söylediğim gibi Logitech Momo kullandım. Yani dişli sistemini kullanan bir direksiyon tecrübe etmiştim. Bu arada bayağı zormuş bu arabanın kullanması da. Gerçekten bayağı zor. Yani direksiyonu bu şekilde yaptığınız zaman da tekrar orta noktasını buluyor. Dişli sistemini kullanan teknolojide direksiyon miline dişliler sayesinde güç veriliyor. Yani bu dişliler daha fazla ses çıkartıyor ve tam olarak orta kısımda bir miktar boşluk oluyor. Ve uzun kullanımda da zarar görme ihtimali kayışlı sistemlere göre daha fazla. Kayışlı sistemlerde direksiyon miline yandaki motorlar kayış sayesinde güç veriyor ve daha pürüzsüz bir sürüş deneyimi yaşanıyor. Onun da uzun kullanımlarda ısınma ile alakalı bazı sorunlar olabiliyor. Eğer çok uzun saatler kullanırsanız bir miktar kayışlar gevşeyebiliyor yönünde bilgi mevcut. Son olarak da Direct Drive denen bir teknoloji kullanılıyor. Bu da bu simülasyon teknolojisinin geldiği son nokta şu anlık. Direkt arabanın direksiyon miline bu direksiyon seti takılıyor ve direkt yoldaki tepkileri alabiliyorsunuz. Yani ekstra herhangi bir aktarıcı sistem kullanılmıyor. Ancak onların fiyatları da çok ciddi manada yüksek. Kısa dönem G29 kullanmıştım. Yani ona göre hissedilir bir tepki iyileşmesi mevcut. Yine ses açısından da çok sessiz. Pedalların hassasiyeti gayet hoş. Ancak bir miktar pedallar da kayabiliyor yerde. Tabii Forza Horizon 5 tam olarak bir simülasyon olmadığı için, yani arcade tarafı daha ağır bastığı için tam bir simülasyon havasına giremiyorsunuz. Ancak yine de güzel bir deneyim sunuyor. Buradaki B düğmesine el freni koymuşlar. El frenimiz olmadığı için. Yani arabanın yolu tutuşu gayet hoş. Burada el frenini kullanmamız lazımdı. Şeyi güzel olmuş. Yani arabadan arabaya geçtiğiniz zaman sürüş hissiyatını da değişikliğini anında hissedebiliyorsunuz. Ama alışmak zor gerçekten, bu araba bayağı bizi zorlayacak yolda. Gördüğünüz gibi direksiyon tepkileri gayet sert. Yani böyle son gazda kalkmak için pek uygun bir <laughs> araba değil. Gaza biraz daha böyle tepkili basmanız gerekiyor kademeli olarak. Yani joystickle oynamaya göre direksiyonla oynamak ilk alışma açısından bir miktar daha zor tabii ki. Tekrar toparlaması biraz zor oluyor arabayı. Yine ekstra olarak şurada direksiyonun tüm ayarlarını yapabiliyorsunuz. Burada hassasiyet ayarlarını, titreşim güç ayarlarını. Bunları arttırırsanız eğer daha fazla yol hissini alabilirsiniz örneğin. Şu an vitesler otomatik. Yine buradan kendiniz de F1 vitese alıp o şekilde kullanabilirsiniz. Tam olarak zaten şu arabanın gaz kısmından, şu orta bölümden görebilirsiniz. Yani gaza basma hassasiyetinizin ne kadar hassas olduğunu. Evet, bir de simülasyon oyunlarının en beğenilenlerinden olan Assetto Corsa oyunuyla bir test gerçekleştirelim. Evet, şu an direksiyon tepkileri çok daha sertleşti ve yolu daha iyi bir şekilde hissediliyor şu an. Çok ciddi manada direksiyon epey sertleşti ve tepkiler de daha da sert oldu şöyle gördüğünüz gibi.
Yani arabayı yolda tutmak epey zor. Yani gerçek bir araba sürüyor hissiyatı çok daha arttı şu an Assetto Corsa'da. Özellikle şu F1 viteslerde çalışıyor. Evet, şu an gerçekten tam virajı dönerken de direksiyon iyice sertleşiyor. Tabii ki simülasyona alıştığımız için <laughs> yolda durmak da epey, tutmak da arabayı zor. Böyle sürmek açıkçası çok da keyif vermiyor. Grafik açısından da oyun çok çok üst seviyede olmadığı için yani kokpit içerisinden sürmek çok daha keyifli oyun arabayı. Yani çok uzun saatler boyunca deneyimim olmadı ancak burada direkt Assetto Corsa'nın yani sürüş zevki açısından Forza 5'e göre daha iyi bir hissiyat oluşturdu bende. Özellikle direksiyon da deri olduğu için yani tutuş hissiyatı olarak da gayet güvenli bir tutuşu bulunuyor direksiyonun. Yani elinizden kaymıyor, rahat bir şekilde tutabiliyorsunuz. Hani pedallar konusunda Logitech G29'un pedalları belki bir tık daha iyi denebilir. Yani en ufak yoldaki bir tümseyi de hissedebiliyorsunuz. Direkt direksiyon o şekilde bir tepki veriyor. Hiç oyunun ayarlarıyla da oynamadım açıkçası. Hassasiyet ayarları da bol miktarda yapılabiliyor bu oyunda. Force feedback etkisi çok daha güçlü bu oyunda. Yani Forza'da da arttırılabilir yine ayarlardan. Ancak yani şöyle yaptığınız zaman bile bakın hemen çok çok güçlü direksiyon gerçekten. Yani bu ağır masayı bile <laughs> sarsıyor. Direksiyonun gücü gerçekten çok yüksek. Yani Forza'da da ince ayarlar yapılırsa eğer bence Forza'dan da en az bir Assetto Corsa'ya benzer bir keyif alınabilir diye düşünüyorum. Çünkü onun hani oyun açısından daha arcade tarzı sevenlere hitap ettiği için ve daha eğlenceli bir tarzda olduğu için şu an bakın direksiyon çok ciddi manada sertleşti ve her çevirmemde anında direkt yoldaki tüm engebeleri hissettiriyor sürücüye. Pedal kısmına baskı uygulamazsanız yan kısımdan hani ileri doğru atmıyor kendini ancak yine de önüne bir ekstra bir şeyler koymakta fayda var. Şu an ben böyle sakin sürüyorum ancak bu gerçekten bir yarış olduğunda daha bir kaptırabilir insan kendini. Özellikle bu şekilde daha geniş bir monitör ile direksiyonu kullandığınız zaman direkt arabanın içindeymiş gibi bir hissiyat oluşuyor. Şu an bilgisayara bağladım direksiyon setini. Direksiyon anlık olarak tepkileri veriyor. Direkt bıraktığınız zaman hemen direksiyon topluyor kendini. Özellikle bu iç kamerayla sürmek oldukça keyifli. Joystick'e göre oynamak tabii ki daha zor direksiyonla. Yani alıştığınız zaman belki direksiyona daha kolay olabilir ancak hani yine de bir direksiyon tepkilerinden dolayı joystick'le iki tane üç tane tuşa basmaktan daha zor. Aynı anda pedalı kontrol ediyorsunuz. Hani gaz olmamasına rağmen şu an böyle daha kolay tabii ki sürmek ancak buna göre de alışmak gerekiyor. İçten sürmek bana daha keyifli geldi. Şöyle birinci görüş açısından da bir göstermek istedim. Şöyle gördüğünüz gibi burada gazlara basıyorsunuz. Durun, olmadı. Şöyle gördüğünüz gibi direkt çıplak ayakla basıyorum. Yani çok sert değil, çok rahatsızlık vermiyor. Bu şekilde bir sürüş hissiyatı bulunuyor kendi birinci görüş açısından. Direksiyonun sertlik ayarı Assetto Corsa oyununa göre biraz daha yumuşak. Tabii ki onun ayarını istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz ancak gördüğünüz gibi bazen araba böyle kontrolden dışarı çıkabiliyor. Yani bu kontrolden çıktıktan sonraki toparlamayı joystickle daha kolay yapabilirsiniz. Şöyle bir 5 oyunuyla da bir direksiyon test edelim. Bunda da yine direksiyon tepkileri oldukça sert. Yoldaki pürüzleri hissettirme açısından yolda epey bozuk olduğu için sürekli ufak bir hareket mevcut direksiyonda. 34 inç monitörün çok etkisi büyük oluyor bu şekilde. Genel olarak bir toparlayacak olursak direksiyon setini oldukça beğendiğimi söyleyebilirim. Maalesef şu anki fiyatı, yani benim aldığım fiyatı neredeyse 2,5 katı arttı. Yani burada Logitech G29 hani fiyat performans açısından düşündüğünüz zaman belki biraz daha tercih edilebilir. Yani tamam, kayışlı sistemler daha iyi bir teknoloji ancak yani yurt dışı fiyatlarına bakıldığında Türkiye fiyatına göre 2,5 katı daha pahalıya denk geliyor bu direksiyon seti G29'a göre. Ancak yurt dışı fiyatları çok da fazla fark yok aralarında. Yani yine Thrustmaster biraz daha pahalı ancak çok da bir aşırı bir fark yok Türkiye'deki gibi şu an. Hani yine de bütçeniz uygunsa hani burada kayışlı sistem dişli sisteme göre bence force feedback açısından ve sürüş zevki açısından daha iyi. Ya bu tıkırtının olmaması, şu özellikle Euro Truck gibi o tarz oyunları da oynayacaksanız şu orta kısımdaki hafif boşluğun da olmaması bir avantaj. Genel malzeme kalitesi açısından çok beğendiğimi söyleyebilirim direksiyon setini. Özellikle ben bu direksiyon setini bir kokpit yapmak amacıyla almıştım. Şu an Sigma'dan kokpit demirlerinin de siparişi geldi direksiyon setiyle birlikte. Onu da yapamadım. Yani yine bir Recano'nun bir yarış koltuğu da mevcut. Yani ileriki haftalarda bu direksiyon setini bir kokpite koyup bu eSIM Racing dünyasına daha hızlı bir adım atacağız. Özellikle gerçekten simülasyon oyunları çok daha keyifli oluyor bu şekilde bir kokpit yaptığınız zaman. Çünkü masada bu şekilde sürekli bunun durması, yani bunu kenara almanız vesaire çok kullanışlı olmuyor. Bu arada 4-5 de gerçekten çok keyifliymiş oynaması. Ne kadar şu an çok iyi olamasam da. Yalnız ben bu tarz kamera açısını yani severim diye düşünmüştüm. Ancak hani hem 34 inç olması monitörün şu an hem de oyunun bu şekilde açıyı desteklemesi iç açıyla oynandığı zaman daha keyif veriyor. Bu arada direkt bilgisayarda da gördüğünüz gibi kontroller direksiyon üzerinden yapılabiliyor. Şöyle bir drift modu varsa free play moduna girip burada bir drift deneyebiliriz belki. Şöyle son bir drift deneyip bu testimizi bitirelim. Yalnız yanlış yere açmışız biz ya. Gördüğünüz gibi yerler buz olduğu için çok sert tepkileri bulunuyor direksiyonun. Direksiyon setinin güncel fiyatına bakabilmeniz için satın alma linki açıklamalar kısmında mevcut. Bu kokpit projesi için de yeni videolarımızı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Siz direksiyon seti kullandınız mı daha önce veya direksiyon setleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.